Ayak gösterirsin.
Bu ne? Sen marka mı oldun? Yani çalıp çırparak official hırsız olan ve marka olan ilk insan herhalde ya. Bravo. Markayız be. Markayız artık. Şirket de kurarsın sen yakında.
Ayak gösterirsin. Ay İrfan ne demek? Ah.
Yani ben Nilay'dan çok etkilendim.
Aa!
Yani zaten bu...
Çok sert değil miydi?
Ne oldu lan?
Aa!
Ben çok etkilendim.
Aa!
Yani zaten bu...
Çok sert değil miydi?
Amına koyayım, bir yerine bir şey oldu <laughs> kanka.
Tabii ki buyurun Kemal Bey.
Ee, şimdi mesela abi kırmızı takımız, tamam mı? Şu en sağdaki ikinci sıradaki en sağdaki ile e, dördüncü sıradaki sağdan en sağdankinin ikincisininkini anlatacağım, tamam mı? Yani
Ne diyorsun oğlum?
Kör Bu gözler görmeyeyim bir daha.
Allah'tan boştu.
Chatte kadın varmış amına koyayım, iki saattir söylemiyorsunuz.
Komik tane.
Ok edemezsiniz.
Gökte ne var yarrak?
Cafer beş lira göndermiş. Abla ilk bağışım bu animasyonu izlersen sevinirim demiş.
Üst katında. Aa Eren!
Kaç kişi var?
Çok kişi, üç kişi. Abi kesinlikle sarı yaptırmıyoruz. Sarı var Kemal'de büyük ihtimal.
Tamam.
Abi bunu diyecek. Abi ne yaptın? Böyle bir şey. Böyle bir şey. Sana bir şey diyeyim mi? Refleks bastım. Yemin ederim refleks bastım. Ulan ya Okan ne komik adamsın ya. Nereden buluyorsun böyle videoları? Abi çocuk pür yetenek ya. Maşallah. Valla ama emeğini hakkıyla yapıyor bak. Chat. Vallahi hakkıyla yapıyor yani. Adam helal para kazanıyor yani. Helal olsun. Üretken çocuk. Takdir ettim. Helal olsun. Edi-
Kanka ben geçen ölüyordum, onu gördün mü sen?
Ne diyorsun kanka?
Yayında. Attım bak.
Nasıl ölüyordun? Nereye attın lan?
Discord'dan özelden attım.